Bir iki sene önce buna benzer bir vaka vardı. Senin ekip mi çözmüştü onu?
Evet müdürüm.
Peki ekibin başında kim vardı?
Ben vardım müdürüm.
Hah, adamları sen mi yakaladın yani? <laughs> Ya hani bu deli bir başkomiser vardı, onu soruyorum.
Aha, Behzat'ı diyorsunuz.
Ha, evet Behzat'tı. Tamam. Ya bu o olaydan sonra efsane oldu adam. Ee, onları nasıl yakalamıştı hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum müdürüm. O zamanlarda birlikte çalışıyorduk biz. O ilk gittiğinde...
At silahını! At! Bu işi ancak o halleder.
Behzat bir süredir yok müdürüm.
Nerede lan bu deli başkomiser?
O şeyde, işte tımarhanede.
İki ay önce Kurtuluş'un orada mafyaya da sıkan buydu değil mi?
Evet müdürüm.
Kafada bir şey yokmuş onun. Abisiyle konuştum geçenlerde. Soruşturmadan yırtmaya çalışıyorlar. Ben çıkarırım bunu.
Müdürüm siz daha iyi bilirsiniz tabii ama o kısa bir süre önce kızını kaybetti. İsterseniz başımıza iş almayalım.
Bak oğlum, bu iş pis bir iş. Bana da böyle dandun girecek bir adam lazım. Bu işi çözse çözse Behzat çözer.
Artistlik mi yaptı bu sana? Nasılsın amirim, iyi misin? Aynı oranda koydum vallahi. Efendim abi. Evet abi. Tamam. Tamam geliyorum. Hadi eyvallah.
Hayalet. Sana selam var. Dün bir tane çocuk cesedi bulduk da böbrekleri kesilmiş. Onun için hemen gitmem lazım benim. Tamam. Tamam. Daha bol. Eyvallah.
Kalk hadi, psikiyatri seni bekliyor.
Behzat?
Efendim?
Dedeciğim, yok bir şey, yok bir şey.
Dur dur girme, içeride hasta var. Geç otur şuraya.
Asıl kendileri hasta. Polis misin? Belli belli polisin tipinden belli. Sabırsızsın bir de. Yalnız sakın benden önce girmeye kalkma, sırada ben varım. Tanışalım. Şule, Jale, Selma, Berna. Ne fark eder?
Berna benim kızımın adı.
Tamam Şule dersin. Narkotikten misin? Cinayet o zaman. Oh, kaç ceset gördün şimdiye kadar? Ben iki tane gördüm. Biri dedemin, doksan altı yaşında öldü. Boşanmışsın sen, niye boşandın? Boşanmışsın. Niye? E söyle. Of, ay çok sıkıcısın. Yeni tanıştığın birinin her şeyini anlatmaz mısın? Ben anlatırım. Karşıma çıkan ilk insana bütün hayatımı anlatabilirim.
Neden?
Bilmem, bir sebebi yok. Yani doktora sorarsan manik falan diyor yani. Manik neyse. Ben hep böyleydim.
İyi bir şey mi?
İyi iyi, bence iyi. Sence?
Bilmem.
<laughs> Senin kafa gitmiş zaten.
Şimdi gir içeriye.
Sen gir. Ben şu adamla bir konuşayım.
Ya otur. Aa, amma sinirli adam, otur. Ya sen gir yani, ben tuvalete gideceğim zaten. Çok sıkıştım. Gel hadi sen.
Hmm. Merhaba. E, buyurun. Ee, nasılsınız?
Dün gece panik atak yaşamışsınız. Neler olduğunu anlatır mısınız?
Yan odadaki tip beni delirtti.
O ifadeyi kullanmayalım lütfen. Evet, devam edin, dinliyorum sizi.
Yok. Anlatacak başka bir şey yok.
Gece görevlisinde burnunu kırmışsınız.
O istemeden oldu.
Behzat Bey, öfkenizi kontrol etmelisiniz. Yoksa size ilaç yazmak zorunda kalacağım.
Yaz yaz. İki kutu yaz.
Ve Berna diye de birini sayıklıyormuşsunuz. Kızınızı mı düşünüyordunuz? Behzat Bey, kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Yüzleşmediğiniz takdirde içinde bulunduğunuz travmayı atlatabilmeniz mümkün değil.
Çıkabilir miyim?
E, e, ta, tabii, tabii, buyurun.
Ne oldu? Tedaviye cevap vermedin.
Bırak lan kolumu.
Behzat?
Elin adamını gördü bırakıp gitti. Belki bir gün beni de bırakır bu.
Yahu dert etme dedeciğim. Benim de yurtla başım dertte zaten. Beraber eve çıkarız.
Kimsiniz?
Tanımadın mı? Bahar?
Bahar.
Tabii. Uzun yıllar oldu. Tanırsın sanmıştım.
Gitmemiz gerek şimdi. Siz sonra ziyaretine gelirsiniz. Tanır o zaman belki sizi.
Dedeciğim. Hadi gidelim.